Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifim çok lezzetli ıspanak graten tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Ispanak gratenimiz için öncelikle tavamızın içerisine bir büyük baş soğanımızı şöyle doğrayalım. Arkadaşlar çok küçük doğramanıza gerek yok. Hemen ocağımın üzerine aldım ve ocağımın altını da açıyorum. Orta ateşi açtım. İçerisine ayçiçek yağımı döküyorum. Şimdi soğanlarımı karıştırarak böyle hafif yumuşayana dek pişireceğim. Soğanlarımı kavurdum. Arkadaşlar çok fazla kavurmanıza gerek yok. Böyle tamamen pembe olmasın. Şimdi burada dört adet patatesim vardı. Orta boy. Onları şöyle ince dilimler olacak şekilde dilimledim. Videom uzun olmasın diye. Şimdi içerisine döküyorum. Patateslerimi de biraz kavuracağım. Patateslerimi birkaç dakika böyle çevirerek arkadaşlar kızarttım. Şimdi içerisine burada beş yüz gram ıspanağım vardı. Ispanağımı temiz yıkadıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Ve kevgire koydum, süzüldü. Şimdi ıspanaklarımı da içerisine alıyorum. Hepsini alacağım. Karıştırıyorum. Ispanaklarımla birlikte de yemeğimi böyle biraz pişmeye bırakacağım. Ama öncesinde iyice karıştıralım. Şimdi kapağını kapatıyorum ve ıspanaklarımın sönmesi için biraz pişiriyorum. Ispanaklarım biraz söndü arkadaşlar. Ara ara karıştırın mutlaka. Kontrollü olarak ıspanaklarınızı pişirin. Şimdi içerisine baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğim. Baharatlarım pul biber, tatlı toz biber, karabiber ve zerdeçal katacağım. Sevmediğiniz baharat varsa katmak zorunda değilsiniz ama çok güzel lezzet veriyor. Şöyle baharatlarını da katıyorum ve tuzunu ilave ediyorum. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kapatarak tekrardan pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar on dakikadır kısık ateşte yemeğim pişti. Ara ara da tabii ki karıştırdım. Şöyle tekrardan karıştırıyorum. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı tepeleme unum var. Unumu böyle serpiyorum her yerine.
Burada da bir orta boy çay bardağı sütüm var. Sütümü de şöyle gezdiriyorum üzerine. Karıştıracağım. Fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Fırın kabımı yanıma alıyorum. Hazırlamış olduğum bu yemeğimi arkadaşlar hemen buradaki kabımın içerisine boşaltacağım. Hepsini boşalttım. Şöyle bir yayalım. Fırın kabımıza her yere eşit olsun diye. Arkadaşlar şimdi önceden ısıtılmış fırınıma atacağım. Böyle biraz fırında pişireceğim. Daha sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ıspanak gratenim on dakikadır fırında pişti. Şimdi hemen çıkartıyorum. Üzerine kaşar peynirini serpelim. Burada rendelemiş olduğum kaşar peynirim var. Şöyle üzerini örtecek şekilde serpelim. Ve kaşar peynirini serptikten sonra tekrardan fırına vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle her yerini kapatsın. Hepsini dökeyim arkadaşlar bence. Daha da lezzetli olur. Bol böyle kaşarlı. Of of of. Nefis bir şey oluyor. Mutlaka sizler de deneyin arkadaşlar. Tekrardan fırının içerisine koyuyorum. Ve kaşar peynirlerimin eriyip üzeri de kızarınca çıkartıp son olarak sizlere göstereceğim. Haydi bakalım tekrardan fırına. Yemeğim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da aman, misler gibi arkadaşlar, bakar mısınız? Kaşarların üzerleri çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar kaşar peynirini serptikten sonra fırına koydum ve kaşarların üzerleri kızarana dek beklettim. Yani on on iki dakikada çok güzel bir şekilde kızarıyor. Biraz dinlendirdikten sonra dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.